Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz diyorum. Ben de hoş geldim. Tekli soru çözümleriyle tekrar bu yıl artık serimize başlıyoruz. Birbirinden güzel sorular seçeceğim yine sizler için. Böyle çok kazanımlı, görmesi, çözmesi güç olan sorular yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Aklınıza gelmiştir nerelerde bu hoca neden hala atmadı diye. İşte bunun sebebi ne? Hümmalı bir çalışma var. Şahane bir kamp yapıyoruz. Kanalımdaki ilk AYT kampı olacak arkadaşlar. Trigonometri kampı. Aslında biz neredeyse işimizi bitirdik. Hemen şöyle size bir kitabımı da göstermek istiyorum. Şöyle Toprak Yayınları'nın trigonometri fasikülü toplam kaç sayfa? Bakalım biz sonlara geldik. Sizin için inanılmaz muazzam çalışmalarımız oldu. 159 sayfa. Tüm konu anlatımı, tüm kazanımları, ispatlarıyla birlikte işte bu kitabın tüm konu anlatımını ve çözümlerini sizin için yaptım. Çok yakında gelecek ve 16 günde trigonometrinin altından girip üstünden çıkacaksınız diyorum. Ve sizin için artık karma testleri çözüyorum. Oradan kanal için bu yılın ilk sorusunu size seçtim. Trigonometriden gerçekten görmesi, çözmesi böyle birazcık güç bir soru. Ama tabii ki biz bu kadar görmesi de çözmesi güç olan soruya seninle birlikte iki çözüm yolu üreteceğiz. Eğer hazırsan ben çözüme başlıyorum. Sorumuzda bazı uzunluk değerleri var ve alfa açısının tanjant değeri bize sorulmuş. Şimdi iki farklı çözüm yolu üreteceğim dedim. Öncelikle bakar mısın? Bunun kare olduğunu biliyorsam ben bu uzunlukların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Şimdi alfayı içine alan bir üçgen var. Bir tane daha üçgenim var ama herhangi bir veri bilgim yok. O zaman diyeceğim ki şöyle ben buraya mesela x açısı desem. Burası ne olur? 90 eksi x olur. Şimdi bu kenarla bu kenar birbirine eşitti ya. Şunun yanından şöyle x'lik bir açı aldığım anda dikkat 90 eksi x ile x'i topladığımda tak diye buranın 90 olduğunu bilirim. Şimdi burada da yine bir üçgen elde edelim. Bakar mısın şuradaki üçgenlere? Şimdi ben buradan x'lik bir açı çektim ya. Amacım buradaki üçgeni, yani o iki üçgeni aslında bir araya getirmek. Diğer tarafa taşıyorum. Aldım x'in bir kenarı şöyle yuvarlak, bir diğer kenarı 10 ve x'in karşısı 15 ise şuraya da 15 dediğimde aslında burada güzel bir dörtgen elde etmiş oldum. Bak burada bu açının 90 olduğunu biliyorum. 10 10 var. Ben alfa açısına gitmek istiyorum ki tanjantını bulayım ya. O zaman şu iki 10'un ucunu birleştirdiğimde bakar mısın? Burası 45'e 45 oldu. Yani alfanın tamamını bulamadım ama bir kısmı cebe attık. Geriye kaldı üst açısı dedim. Aynı zamanda ben 10 10 ise 90'ın karşısının ne olduğunu biliyorum. 10 kök 2. Şimdiki yukarıdaki üçgene bir bakar mısın? Şuradaki sayıların ahengine. Burası 5, burası 15, burası ne? 10 kök 2. Gel bakalım şunların bir karesini alalım. Karşımıza neler geliyor? Karesi 225, karesi 25, karesi ne oldu? 200. 25 artı 200, 225'i verdi. Demek ki burası dik üçgenmiş çünkü Pisagor teoremini sağladı. O zaman ben alfanın alt parçasını bulmuştum. Üst parçasının da 90 derece olduğunu buldum. Bu durumda alfa oldu 135 derece. Tanjant alfa isteniyorsa bunun tanjantının da eksi 1 olduğunu Biliyorum derim. Şimdi bu cepte ne yaptık? Kestik üçgeni bir diğer tarafa yapıştırdık. Veya hemen şöyle bir bakış açısı sunacağım sana. Bu aslında geometride de işte matematikte de kare sorularında çok güzel gizlenir. Kare sorularında böyle iç içe geçmiş dik üçgenlerden faydalanarak biz böyle eşlikler yakalamaya çalışırız. İşte burada benim derdim 90'ın karşısında karenin kenarlarını bir araya getirmek olsun. Şimdi hemen bu ikisinin birbirine eşit olduğunu biliyorum ya. Bakar mısın, ben buradaki açıya mesela x dersem yine burası ne olacak? 90 eksi x. Şimdi burada karenin bir kenarını kullanmak istiyorum dedim. 90'ın karşısına gelsin ki eşliklerden böyle efektif bir şekilde faydalanayım dedim. Geldim ve buradan tak diye dikimi indirdim. Şimdi buradaki açımın 90 eksi x olduğunu biliyorum. Kaça kaç böldü bilmiyorum buraya. A dediğimde burası 10 eksi a olacak. Şimdi 90'ın karşısına bir kenarın geldi mi? Geldi. Bir açın x, bir açın 90 eksi x, eyvallah. O zaman buradaki açın 90 eksi x'e hemen yine karenin bir kenarını görecek şekilde şöyle bunu uzattım ve buradan dikimi indirdim. Hatta buraya da şöyle h diyelim. Buraya da ne diyelim? P diyelim. PAB üçgeni ile DHA üçgene bakarsan 3 açı aynı. 90'ların karşısı aynı. Bu iki üçgen oldu birbirine eş dedim. O zaman 90 eksi x'in karşısına burada A dediysem buranın da A olduğunu bilirim. Hemen gelelim. Şuranın ne olduğunu bilmiyorum. Buraya da geldim. B dedim mesela. O zaman burada x'in karşısının B olduğunu biliyorum. Yani burası da tamamı B olduğuna göre oldu. B eksi 10'a eşit. Şimdi elimde mis gibi iki tane dik üçgenin geldiğini görüyorum. Üç kenar uzunluğu varsa verileni Pisagor dedim. 15'in karesi 225 eşittir. 10 eksi a'nın karesi artı b kare geldi buradan. Burada da yine elimde mis gibi bir dik üçgen var. 3 kenarda var. O zaman 25 diyeceğim. Eşittir. Bu sefer a kare artı b eksi 10'un karesi oldu. Şimdi şunları bir düzenleyelim bakalım neler gelecek. Buradan ne biliyorum? 225 aslında 100 eksi 20a artı a kare eşit. Bir de yanında b kare var. Buradan da 25'in yine açarsam a kare artı b kare eksi 20b artı 100 olduğunu biliyorum. Bunları ne yapalım şu parçaları birleştirmek için? Çıkardığımda buradan 200 eşittir oldu. A kareler gitti, b kareler gitti, yüzler gitti. Sağda ne geldi? 20b eksi 20a. Hepsi bunların 20'ye bölünmüyor mu? Bölünüyor. Böldüm gitsin. 10 eşittir b eksi a oldu. Yani b dediğim aslında a artı 10'a eşit oldu dedim. Şimdi ben b'nin a artı 10 olduğunu buldum mu? O zaman b eksi 10 direkt olarak a'dır. Yani burası a ise aslında elde ettiğim buradaki üçgen ikizkenar bir dik üçgen oldu. Dolayısıyla bu açım 45. O zaman buradaki açım 135'miş dedim. Şimdi tanjant 135'in yine eksi 1 olduğunu söyledim ve gördüğün gibi cevabıma ulaştım. O zaman zor bir soruya iki farklı çözüm yolu üreterek sezonu da böylece açmış olduk. Dilerim faydalı olmuştur. O zaman benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de sen çok iyi biliyorsun. Kendine ve hayallerine sadık kal.